Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bedava Robux nasıl kazanılır onu göstereceğim. Oyunumuzun ismi arkadaşlar Blox World. Oyunu Play Store'dan indiriyorsunuz ve bedava Robux çok güzel kazanıyorsunuz. Ama şu an söylüyorum, şu anda bak benim e, profilim var ya şöyle köşede, solda köşede. Onun altında sizin görevler olacak. Ben o görevleri yaptığım için şu anda bende yok. Evet arkadaşlar, o görevleri yap yapıyorsunuz ve oradan kendinize Robux'lar kazanabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar şöyle yandaki telefon, e, telefona basıyorsunuz ve burada video kanalı var. Video kanalına tıklıyorsunuz ve buradan kendiniz e, videolar paylaşıp yapabiliyorsunuz. Yani Robux'larla da kazanıyorsunuz. Şöyle burada benim kanalım var. Bunu benim normal YouTube kanalımda görmüşsünüzdür bu videonu. Görenler bilir. Evet, bunu görmüşsünüzdür. Buradan arkadaşlar kazanıyorsunuz ve şu anda benim kırk sekiz Rublink birikmiş. yüz Rublink bir Robux ediyor. iki yüz Rublink iki Robux ediyor. Ben şimdi bunları topluyorum. Bir sürü topladıktan sonra onları Robux'a çevireceğim ve Robux kazanabiliyorsunuz artık. Buradan videoları yap var. Gördüğünüz gibi videolar yaparak da kazanabiliyorsunuz. Onu da açıklayacağım. Diğer videolarda part iki gelirse. Burada